Dikti mi muhafızlarını?
Ha dikti.
He, çok iyi oldu böyle vallahi, gerçekten aynen böyle devam et Ayşe'cim. Sonra çok ağlayacaksın, dizlerini çok döveceksin ama haberin yok.
Yenge abim az önce fırçasını çekti. Bir de sen başlama yapma ne olur ya.
Ben doğruları söylüyorum yengem ya, ben halkın vicdanının sesiyim ya. Hiç mi yumuşamadın?
Yenge bak Kerem falan yok artık, unut. Yok bitti.
E, iyi madem tamam, üç beş ağlarsın ondan sonra unutursun. O da zaten unutur. Ya ne? Allah Allah. Gencecik, yakışıklı, güzel mi güzel adam. Saçları ağarana kadar senin nazının geçmesini mi bekleyecek sanki? Gözden ırak, gönülden de ırak. Nermin yengenin bir tane kızı vardı hatırlıyor musun? Hani kocasının tayini çıkmıştı Sivas'a da bu ben oralara kadar gidemem diye tutturmuştu.
Hatırlıyorum yenge, biliyorum hatırlıyorum. Ee?
He hatırlıyorum. Dedim ki ona sen de git peşinden kocanın. O gitmedi. Sonra ne oldu? Beşinci aya kalmadan bu adam gitti orada başka bir tane birini buldu. Bunun da koluna sepeti taktı yolladı. Ee, hadi artık geçmiş olsun ne yapalım yani. Erkek milletini boş bırakmayacaksın. Hele Kerem gibisin hiç boş bırakmayacaksın ya.
Yenge o beni unutursa ben de onu unuturum. Unuturum.
Aman yengecim ya beyaz atlı prensimi bulmuşum ne kadar da güzel diyeceğini unutursa unutsun diyorsun ya.
Ne diyeyim yenge? Ha, ne diyeyim söyle ne diyeyim ne diyeyim?
Yengecim bu oğlanın peşinden yüz tane kız koşuyor, yarışırlar. Havada kapan kazanır vallahi Kerem'e bak. Azıcık elindekinin kıymetini bil ya.
O benim kıymetimi bilseydi.
Hey, iyi tamam madem iyi öyle diyorsan. Tabii senin gönlün senin kaderin, yapacak bir şey yok doğru. Bu Nazmiyecik de bir yere kadar yardım edebilir zaten insanlara değil mi? Herkes alnında ne yazıyorsa onu yaşıyor vallahi. Senin de herhalde kaderin elinde çekirdekle Kerem'i böyle magazinden magazine takip etmek. Ne yapacaksın? Boş ver.
Yok ya olur mu öyle şey, Kerem öyle şey yapmaz. Seviyor beni, ben de onu seviyorum.
Tabii daha boşanalı iki ay oldu. Şimdi insanlar da ister istemez şöyle diyor. Evliliğinin son...
Hı.
Kerem Bey, yeni kız arkadaşınız mı?
Biz sadece arkadaşız.
Sadece arkadaşmış. Pabucumun arkadaşı.
Şok, şok, şok. Kerem Yiğiter boşandıktan sonra gecelere hızla giriş yaptı. Sözleri ise herkesi şok etti. İzliyoruz. Kerem Bey, Ayşe Hanım'ı çabuk unuttunuz.
Ayşe kimdi ya? Ayşe... Yok hatırlayamadım.
Hatırlatırım sana. Hatırlatırım ben sana. <laughs> Kerem. Hatırlamıyorum dedim. Beni hatırlamıyorum. Bu kim ya? Ben şişmanlamışım ya. Ayşe.
Şişko değilim kolum. Yok ya. Kerem yapmaz öyle şey, şişko da değilim. Buyurun Nermin Hanım. Bir saniye, bir saniye. Heh. Buyurun Nermin Hanım, ne vardı?
Ayşe Hanım, mahkeme gününüz yaklaştı. Kerim aradın, mesaj attın ama dönmedin. Nasıl davranacağız, nasıl bir tavır göstereceğiz? Bunu konuşmamız gerekiyor.
Hmm. Kerem bir şey demedi mi size?
Yani tam olarak cevap vermedi. Sanırım siz evi terk etmişsiniz.
Size bunu mu söyledi Kerem?
Evet, bunu söyledi. Söylememesi gerekiyordu.
Yo, hiçbir şey, hiçbir şey gerekmiyordu. Ben bir şey gerekiyordu ya da gerekmiyordu demedim.
Peki, biz ne yapıyoruz?
Ha, e, biz şey yapalım. E, Nermin Hanım, ben sizi daha sonra arayayım mı? Şu anda da hiç müsait değilim. Daha sonra konuşalım, olur mu?
Peki.
Hı, diyemedim ki hiçbir şey. Hem ne boşanması canım? Öyle pat diye boşanma mı olurmuş? Niye boşanıyoruz ki ayrıca? Neden boşanıyoruz? Ama o evden gitti demiş. Yengem haklıysa çevresi kız dolu bunun. Ya aklını çelerlerse? İki gün sonra boşarsa bu beni? Aa. Yok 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 olamaz öyle bir şey Ayşe, saçmalama, şöyle şeyleri kafanın içine sokup durma. Öyle bir şey olamaz. Gonca. Gonca. Heh, Gonca.
Ha canım nasılsın?
Ben iyiyim iyiyim ben iyiyim. Ee, Kerem nasıl? İyi mi Kerem? Ne yapıyor? Nerede? Nasıl?
Ee, şey şu an bir şey yapıyorum. Bir saniye bir dursana.
Aa, Gonca.
Dur bir Volkan.
Gonca sen git, ben şu köşede kendi başıma ölürüm.
Abartmasan mı acaba? Hı? Aa, ay. Abartma. Abartınca çok tatlı oluyorsun. Ama abartma bebeğim. Tamam mı sen?
Tamam tamam sen bırak bana, sen telefonla konuş. Ben hallederim.
Bro sen gitme.
Ha buradayım buradayım.
Elimi elimi tut.
Tamam buradayım.
Ya işte şey e, Rıza abi kovalamış. Ee, o da işte kaçmış buraya gelmiş. Ne yapsın öyle dertli dertli duruyor.
Dursun öyle, evet, dertlensin. Bana bak, sen de bir şey olursa, bir terbiyesizlik yaparsa, çevrende birini görürsen böyle kaşı gözü oynarsa, gözü kayarsa falan bana hemen haber veriyorsun, tamam mı? Bak bir telefon uzaktayım.
Ay sen kocanı mı kontrol ediyorsun? Ha, merak etme o göz açamaz ya, ben buradayım.
Yo Gonca, kontrol etmiyorum.
Ondan değil yani.
Ondandır, ondandır. Ee, ama merak etme, Gonca burada, her şey kontrol altında. Zaten Volkan bağırıp çağırıp bütün dikkati üzerine topluyor yani.
Ha of evet Gonca ona denk geldi. Nasıl oldu, kafası iyi mi?
Olsun, beter olsun. Belki akıllanır. Akıllanır da yüzüğümü verir bana. Bu kadar zaman oldu, hala vermedi öküz.
Aklın fikrin senin de yüzükte. Var ya şu halde bile beni güldürdün ya Gonca. Allah da seni güldürsün kardeşim.
Bebeğim sen birazcık abartıyor musun? Birazcık kendini e, sıktın, kastın, gerdin mi? Ne yaptın ya? Şu Kerem'i bir daha mı dinlesen? Belki diyecekleri vardır çocuğun. Zaten Muhsin Bey de çok kötü oldu o gece. Biliyorsun suçsuz gibiydi.
Tamam da Gonca bu hiçbir şey değiştirmiyor. Bu gerçeği değiştirmiyor. Benden sakladı gerçeğini değiştirmiyor. Neyse hadi konuşuruz sonra yine. Kolay gelsin. Öpüyorum.
Tamam hadi öptüm.
Aa, oh.
İyi iyi bir şey olmaz ya.
Ah bro. Bro acaba NATO kafa NATO mermer dedikleri bu muydu? Neyse bro. Sen yaptın yapacağını artık üzülme.
Beş dakika ya. Ya beş dakikacık daha. Gerçekten beş dakikam daha olsa her şeyi konuşuyordum ya.
Hah.
Heh, ee, var mı bir gelişme? Rıza abi çıkmış mı evden?
Yengemle telefonla konuştum da şimdi. Haberler kötü beyler.
Ne olacaktı abi? Çıksaydı ne olacaktı? Yine eve mi girecektik?
Evet.
Giremezsiniz zaten. Abim bizim çocukları kapıya bekçi diye koymuş. Bir de talimat vermiş. Kerem buraya kesinlikle girmeyecek diye ya.
Oh çok iyi.
Bir dakika ya, bizim çocuklar dediğin o şey... E tamam onlar beni seviyor. E, o problem olmaz o zaman.
Aslına bakarsan onlar beni seviyor esas. Benim arkadaşlarım ama abim bir şey istediği zaman akan sular duruyor işte.
Beş dakikacıktı ya. Gerçekten beş dakikam daha olsa şimdi neler vermezdim bir daha konuşmak için.
Siz şimdi içeri bir daha mı girmek istiyorsunuz?
Evet.
Hayır.
Ayşe ile konuşmak için her şeyi yapar mısın?
E, yaparım.
Yapmam.
Peki her kılığa girmeye hazır mısın?
Senin bir planın var.
Eğer sen her şeye tamamsan yarın benden sana beş dakika daha.
Her şeyi kabul ederim.
Güzel. Tamam. Bulacağım lan bir yolunu.
Ya.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?